Yazdığım zaman Spider-Man de şuradan şöyle atlayacakmış dediğim zaman bana sen diyemez misin ya?
Oğlum sen gecenin üçünde adama burada dediklerinin hepsini yazdıysan paragraf paragraf tabi der adam.
Alt tarafı bir aa öyle mi diyemez misin ya?
Tam olarak böyle abi.
Kim, kim belli
<clears throat>
Gelsin izleriz.
oldu?
Allah belanızı versin. <laughs>
Murat, Miss
Tam olarak
Oğlum
Marvel.
böyle abi.
bir şey diyeceğim. Sabah mesela uyandım.
Miss Marvel belli oldu.
Sabah iş var, tamam mı? Sekiz buçukta evden çıkacağım falan. Böyle uyanıyorum, bir bakıyorum Murat'tan bana mesaj gelmiş. Dört paragraf bunları anlatıyor. Oğlum ben çok yorulurum. Yemin ediyorum hakikaten ne diyor lan falan diyor ya.
Ya kardeşim sen sabah sekiz buçukta uyanıyorsun. Bu herif sabah sekiz buçukta uyuyor. O yüzden ben bunun bilincinde olduğum için buna yazıyorum. Ya kardeşim benim etrafımda bunları anlatıp da ya benim ben arkadaşlarıma M C U izletmekten ben bittim ya.
Çok your argument is valid.
Benim sıtkım sıyrıldı.
Kardeşim bana anlat, bana. Bana işi bana dökebilirsin. Bak Miss Marvel'ın oynayacak kız belli olmuş.
<laughs> Kim?
Kanadalı bir kız seçmişler.
Kamala Khan'ı oynayacak
Heh.
Tamam bak al arkadaş Murat al.
kız.
Ee, tombalak bir kız böyle.